Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün bir deneyimiz daha var yine. Ee, bu deneyimizde pet şişeyi havaya roket gibi uçurmak istiyoruz. Aslında bir roket yapacağız.
Bunu nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Şimdi düşünelim. Bir şeyin havaya uçması için onu itecek olan e, bir, ma- bir maddeye ihtiyacımız var. Bu bir gaz olabilir. Roketlerde değil mi? Aslında e, bir yakıtla onu havaya uçuruyorlar. Biz de e, <coughs> bir gazla onu dışarı ittirmek istedik. Yani bir maddeyi bir gazın iterek dışarı çıkmak istemesi sonucu havalandırmak istiyoruz. Şimdi pet şişenin içerisine o zaman bir gaz sıkıştıracağız. Kapağını da iyice kapatmamız gerekiyor ve sonra bunu o gaz o kadar itsin ki o kapak dışarı fırlasın, pet şişe de onunla birlikte atsın yukarı gibi bir amacımız var.
Bu sirke ile karbonat olabilir mi?
<laughs> Süper. Sirke ile karbonattan faydalanacağız. Bunların ikisi bir birbirlerini hızlıca sevip bir reaksiyona giriyorlar ve bir gaz açığa çıkıyor ve biz de bu gazı arada sıkıştıracağız.
Peki bu su ne için?
Bu bir sirke. Bu bir su değil, sirke. Su gibi görünüyor. Ee, bir de karbonatımız var tabii. Biraz roket görünümü kazansın diye e, biz bu e, süsleyeceğiz.
Süsleyeceğiz mi?
Evet, süsleme yapacağız. Şöyle çubukları buraya silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Bantla da yapıştırabilirsiniz ama silikon tabancası biraz daha sağlam duruyor. Şu şekilde yapıştıracağız. Daha sonra ters çevireceğiz. E, kapak yapmamız lazım. İşte kapakları da şişe kapakları, mantar tıpalardan faydalanacağız. Bunun tıpa gibi tıkı, tıkanabilir bir şey olması lazım. Daha önceden burada hazırlamış olduğumuz tıpaları göstereyim. O şekilde. Şimdi biz bunun ağzına kapatacağımız bir tıpayı geçebilir hale getireceğiz. Geçecek ama sıkıştırarak geçecek. Şimdi yapmaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Eşit olacak çubuklar ayakta durması için.
Evet, şu bacakların eşit miktarda değmesi lazım. Yerini ayarladık.
Evet, bacakları eşit bir şekilde yaptık. Bu pet şişenin e, ayakta durmasını sağlıyor. Şimdi tıpayı hazırlayalım.
Evet, tıpa için ilk önce ağzına geçebilecek şekilde biraz etrafını. Şimdi bu tıpa buna büyük, değil mi?
Evet.
Biraz kesmemiz gerekecek kenarlarında. Maket bıçağı konusunda yardımcı olayım.
Hala girmedi.
Evet, biraz daha kesmemiz gerekiyor. Biraz daha.
Olması için
Evet, şu an sıkıştı. İyice kaygan ve güzel bir şekilde girmesini istiyorsak elektrik bandından yardım alabiliriz. Eğer fazla kestiyseniz etrafına elektrik bantının yüzeyi biraz da kaygan olduğu için bir tur sarabilirsiniz. Mantar tıpanın yüzeyini tam böyle iyi eğer kesilemiyorsa şu şekilde bir elektrik bantını etrafında bir tur attırarak ya da çok kestiyseniz birkaç tur attırarak ayarlama yapabilirsiniz.
şöyle bir şekilde elektrik bantlarını sayabilirsiniz.
Bir deneyelim mi şimdi takmayı tekrar?
Deneyelim.
Evet, girdi şimdi.
Girdi.
Evet, süper. Harika. Malzememiz hazır.
Şimdi içerisine sirke koyacağız ve dışarı çıkıp içine karbonat koyup roket olmasını bekleyeceğiz.
Evet, karbonatı yalnız bir peçeteye sararak, bir peçeteye sarıp içine atalım ki tıpayı kapatmaya vaktimiz kalsın. Çünkü içine koyduğumuzda reaksiyon başlayacak, hemen köpürmeye başlar.
Evet.
O yüzden tıpayı kapatıp ters çevirecek vakit kazanmak için bir peçeteye saracağız. O yüzden şimdi karbonatı bir peçetenin içerisine koyuyorum.
Ben sirkeyi koyayım mı?
Ve tabii şimdi bunu ince bir rulo haline getireceğiz.
Ne kadar koyayım sirkeyi?
Yarıya kadar koyalım. Şişenin yarısına kadar dolduralım. Roketin içine atacağımız cephanemiz hazır. Peçeteye sardık karbonatı.
Ben de şu kadar yeterli.
Süper. Evet, tıpamızı alıp artık dışarı çıkabiliriz.
Evet, şimdi bahçeye çıktık ve önce karbonatı koyup hızlı bir şekilde kapağını kapatıp e, bunu ters çevirmemiz gerekiyor.
Yere koyup bırakıp kaçacağız.
Evet.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Nasıl yapacağım ben? Ah!
Dur. Heyecan yok. Koyuyoruz. Tıpayı sıkı kapatıyoruz.
Ters.
Sonra, sonra ters çevireceğiz.
Evet, şimdi önceki şeyde çok eğlendiğimiz için patlamada şimdi bunu renkli yapacağız ve bunu pancar suyuyla yapacağız.
Diğer e, videomuzda anlatmıştık pancar suyunun renkli gıda boyası hazırlandığını. Oradaki pancar suyunu burada kullanabiliriz. E, daha renkli bir roket yapacağız bu sefer.
Evet. Şimdi sirkeyi dolduruyorum.
Evet, şimdi sirkemizi koyduk ve pancar suyumuzu, yani gıda boyamızı dropper'la koyacağız.
Dropper, pipetle yani.
Pipetle. Ben bir şey daha koymak istiyorum.
Oo, çok güzel bir renk oldu. Koy bakalım.
Aa, böyle mi kalsaydı?
Ama etkisini çok azaltmayalım. Çünkü fazla koyduğumuzda su miktarı artacağı için sirkenin, yani reaksiyona girecek şeyi biraz etkisini hafifletiyoruz.
Bence bu kadar güzel renk, pembe gibi.
Evet.
Güzel.
O zaman sırada karbonatı hazırlama. Şimdi karbonatı koyacağız. Peki. Bunu da kapattık. Cephanemiz yine hazır. Bu sefer renkli bir roket yapacağız. Bahçeye gidiyoruz.
Evet, şimdi bahçeye geldik ve karbonatı koyup tıpayı kapatacağız.
Hazır, başlıyoruz.
Sen koy, ben kapatamam.
Peki, atıp kapatalım.
Hemen reaksiyon. Hadi koy.
Evet, e, şimdi karbonat içerisinde peçeteden çıkıp çözündükçe, daha çok açığa çıktıkça daha doğrusu sirkeyle reaksiyonu hızlıyor, hızlanıyor ve şişe yeterince gerildiğinde, e, patlayacak. Biraz peçeteye sarılı karbonatın açığa çıkması için bir vakit geçti. E, tabii tıpa yeterince sıkışmışsa eğer, e, o mutlaka bir süre sonra patlayacak. Şişe iyice gerilir, sertleşir ve patlar. E, deneyimizi bu şekilde gerçekleştirdik. Umarım keyif almışsınızdır. Siz de deneyebilirsiniz bunu.
Evet, biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz.